Altınay Savunma'ya bakma şansın oldu mu?
Ee, şöyle yani yeni halka arz olan şirketlerde açıkçası şey çok fazla yok. Yani böyle e, biliyorsun halka arzda bir izahname geliyor ve izahnamede şirketler e, şeyi söylüyor. Yani e, biz iki bin yirmi dörtte şu kadar ciro yapacağız. iki bin yirmi beşte şöyle bir ciro beklentimiz var. E, burada çok öyle o rakamlar karşılanamadı. Yani hani yüz on milyon gibi yanılmıyorsam bir rakam beklentisi vardı. E, şu anki cirolar oraları çok böyle karşılayacak düzeyde değil e, açıkçası. E, hal böyle olunca da biraz baskı oluşturuyor. İkincisi e, borcu, borcu yüksek bir e, şirket. Bu da biraz açıkçası hani benim e, negatif izlemeye almama biraz neden oluyor e, açıkçası. E, marjlarda ikinci çeyreğe göre bir toparlanma var. E, burası olumlu ama e, benim e, çok böyle e, beğendiğim bir model olmadığını e, söyleyeyim. E, teknik olarak da zaten çok önemli bir dibin altına geldik dikkat edersen. Yani e, halka arz seviyelerinde değil tabii ki ama altmış sekizin altı riskli. Şimdi yakın bir desteğinde biliyorsun.
Evet.
E, altmış buçuklarda. E, buranın altı artık iyice risk oluşturmaya başlayacak. O yüzden ben şimdilik açıkçası e, çok e, şey bakmıyorum. Yani hem bilançodan dolayı hem de teknik e, olarak ana desteklerine gelmesine rağmen şu bilançoyu çok böyle e, satın alma taraftarı değil.